Taksici niye yolumu kapattın ki ya? Ne gerek vardı buna? Aman abla sakın ha. Ceplerim fermuarlı değil mi benim? Ben şöyle kaçıyorum ya. Işık mı vardı lan orada yoksa? Bence yoktur ya. Valla ben ke- oha. Kendi şeridimde çıkıp gideceğim, şöyle gidemiyorum. Affedersiniz. Şu yol güzel bir yere mi çıkıyordu ne? Kanka o kadar da değil ama artık ya. Hanımefendi yolda biraz daha az yürürseniz eğer bu sizin hayrınıza. Rampa çıkmazsa ayrı bir zevkli oluyor ya. Adam frene basıyor, biz de gaza basıyoruz daha böyle. Oğlum bir de koluma bir şey çarptı mı, ısırdı mı, ne oldu ya? Yan yana gidin böyle vallahi yavaş yavaş. İkiniz de yan yana ha. Gayet güzel baksana. Üçlü yapalım hatta şöyle. Ananı satayım. Böyle yol ayrımı mı olur ya? Adamlardan yol istemeyiz. Zaten şehirde zor sığıyor burada adamlar. Haliç diyor yedi dakika diyor. Haliç nasıl yedi dakika? Zaten Haliç'e geldik. Vallahi adamın tamponu sökerim oraya girersem herhalde.